Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir canlı yayında yaklaşık yüz adet e, T O T S e, paketi yaptık. Sezon e, hemen şöyle gösterelim. Zanaat yükseltmesi T O T S paketi yaptık. Ve bu paketlerden e, ödül olarak da karşılığında bunlar geldi arkadaşlar. Bunları şimdi açacağım. Şurası yüz tane yaptığım paket ve burası da o paketlerin karşılığında gelen ödüller. E, canlı yayında bunları açmadım çünkü çok geride kalacaklardı arkadaşlar. E, o yüzden şimdi burada açıyorum. Bakalım neler gelecek. <clears throat> seksen dörde üç paketiyle başlıyoruz. seksen yedi Rice geldi arkadaşlar. Yanına seksen sekiz Enter. seksen beş üstü oyuncularda not alacağım. Şimdi seksen üçe beş nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Yine parlıyor. <clears throat> Kimmich geldi buradan. seksen altı idi sanırım. Bakalım yanına kim geliyor. Sanırım başka kimse gelmedi yanına. seksen dörde beş nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Burası da parlıyor. Şaka geldi. seksen beşe üç nadir altın oyuncu paketi açıyorum.
Alexander Arnold geliyor arkadaşlar. Bir de seksen dokuz Odegaard geldi. seksen beş Vitinha'yı saymıyoruz. seksen dörde dört paketi açıyorum ve Tots çıkıyor arkadaşlar. Swarms geldi doksan bir. seksen dörde dört nadir altın oyuncu paketiyle devam ediyorum. Burası da parlıyor. iki saatlik, e, ödüllerimiz, daha doğrusu zaman harcamamızın sonunda kazandığımız ödüllere bakacağız arkadaşlar. seksen yedi Pop geldi. seksen sekiz Renard geldi. <clears throat> seksen beşe on nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Bir tots da buradan çekiyoruz arkadaşlar. Kaleci Oblak geldi. Yanına, e, Rahmani geliyor arkadaşlar. doksan iki Rahmani Tots bu arada. Arkada bakalım daha iyi oyuncular gelmiş olabilir mi? Var mıdır? seksen sekiz Foden var. seksen altı Modric var. seksen altı Rodrigo var. seksen sekiz Oblak. seksen sekiz Bernardo. seksen yedi Bruno Fernandes. seksen yedi Magnan. seksen altı Carvajal.
Evet arkadaşlar, buradan gelen oyuncular da bu şekilde. Devam ediyoruz biz. Daha var paketimiz. seksen altıya iki paketi açıyoruz. Buradan çıkacak iki oyuncuyu da zaten not alacağız. Tots geliyor ayrıca. Biri Modric. Tots kim acaba? Ona bakacağız. seksen altı Modric. Yanına <clears throat> Williams geldi doksan iki. seksen altıya yedi. Nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Buradan da Tots geliyor arkadaşlar. Yine Williams geldi doksan iki. Yanına doksan üç Berk geldi. Bakalım arkada neler var. seksen sekiz Ruben Dias. seksen yedi Marquinhos. seksen altı Little. seksen yedi Bruno Fernandes. seksen altı Cancelo. Bu pakette bu şekilde arkadaşlar. Ve buradan elde ettiğimiz son ödül paketi. seksen altıya on paketi. Buradan da bir Tots istiyoruz ve geliyordu arkadaşlar. Çek Cumhuriyeti'nden bir stoper. <clears throat> doksan iki Holes geldi arkadaşlar. doksan dört De Gea geliyor. seksen dokuz Hegerberg. seksen dokuz Donnarumma. seksen altı McAllister.
doksan bir Kenan Yıldız, seksen sekiz Bernardo Silva, seksen sekiz Entler, seksen altı Carvajal, seksen altı Şuher. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> ne verdik ne çıkarttık, bunları bir şöyle kısaca bir anlatayım. Ee, bu video boyunca ben <clears throat> notumu aldım. Zaten, e, günlük altın paketlerini kullanarak, sonra bu zanaat yükseltmesinden gelen beş çarpı yetmiş yedi nadir altın oyuncu paketini kullanarak, mücadele paketini kullanarak bu paketleri çıkarttık. Yani ekstra bir para harcamadık bu paketleri yaparken. Ee, hani bu videoda ortalama bir on beş yirmi dakika desen, e, hazırlığı ıvırı zıvırı desen iki buçuk saatimiz gitti. Ve iki buçuk saatte neler kazanmışız? Şöyle bir bakalım. seksen yedi Saka. Ee, bu arada tosları en son sayayım. seksen yedi Saka, seksen yedi Gündoğan, seksen altı Cancelo, seksen altı Carvajal, seksen sekiz Katato, seksen altı Arnold, seksen dokuz Van Dijk, seksen altı Modric, seksen sekiz Ruben Dias, seksen yedi Marquinhos, seksen altı Little, seksen yedi Bruno Fernandes, seksen altı bir kere daha Cancelo, seksen dokuz Hegerberg, seksen dokuz Donnarumma, seksen altı McAllister, seksen sekiz Bernardo Silva, seksen sekiz Entler, seksen altı Carvajal, seksen altı Schürrle, seksen sekiz Jan Oblak, seksen sekiz Foden, seksen altı bir kere daha Modric, seksen altı Rodrigo, seksen sekiz Bernardo Silva, seksen yedi Bruno Fernandes, seksen yedi, e, Maignan, seksen altı Carvajal, bunlar tekrar tekrar gelmişler. seksen sekiz Renard, seksen yedi Pope, seksen dokuz Odegaard, seksen altı Arnold, seksen altı Saka, seksen altı Kimmich, seksen yedi Rice ve seksen sekiz Entler gelmiş arkadaşlar. Bakın o kadar çok saydım ki.
E, ve bunların haricinde doksan iki Rahmani Tots, doksan bir Swarms Tots, e, doksan dört Sakarino Tots, e, Williams yine tekrardan doksan iki Tots, doksan üç Hegerberg Tots, e, tekrardan doksan iki Williams Tots, Kenan Yıldız doksan bir Tots, e, Holes doksan iki Tots, De Gea doksan dört Tots. E, gel gelelim bu iki buçuk saat farz ediyorum, o kadar sürmüyor ama e, toplam seksen altı ve üzeri oyuncu sayısını söyleyeyim ben size. iki, dört, altı, sekiz, kırk yedi tane arkadaşlar. Büyük çoğunluğu, e, seksen sekize yakın olmak üzere seksen altı ve üzeri oyuncu getirmişiz arkadaşlar. kırk beşte. Hani size çok da iyi çıkmadı desek ödüllerin dereceler belli zaten. kırk beş tane oyuncu ve seksen beş seksen altı üstü çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Artı arada gelen oyuncuları da, e, seksen dörtlük totslarda kullandık. Yani ekstra ekstra aldığımız oyuncular da vardı. Bayağı karlı bir paket bu. Bayağı karlı bir iş bu. Size de vaktiniz varsa yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.